Ona bakın arkadaşlar. Şerefsiz çok uzun. Çok kalın bir şey. Karnını doyurmuş. Namussuz. Gitmeye çalışıyor. Dikenlerin içine girecek. Sık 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 sık. Yakala. Yakala. Yakala lan. Boyka sıçırttım vallahi ya kendini. Hayır. Kaçmak yok. Şu an kuyruğuna basmışım, gidemiyor. Ulan! Lan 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 avradını sikim lan lan lan. Oy! Oy! Ne yapıyorsun Boyka? Boyka sakin. Boyka. Boyka yapma oğlum. Oğlum sakin ol. Oğlum üstüme fırlatırsan vallahi belanı sikerim. <laughs> Lan şerefsiz. Lan. Şşş. Şşş, sakin olun oğlum, sakin ol. Sakin. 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 Dur, öldürme hayvanı. Öldürme. Dur. Boyka. Boyka. Namussuz seni. Bırak lan. Oğlum o ne yaptın lan? Karate yaptın lan, karate ya. Yemin ediyorum karate yaptı resmen yılanla ya. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Tüş, şüş, şüş, tüş, şüş, şuraya. <laughs> Bak, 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 bak. Bak, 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 bak. Görüyor musun? Bak, bak, bak. Bak. Dur, çık o tarafa. Çık, çık o tarafa. Çık. Şu yılanı ben bir ölçüp... Bana dönme, bana dönme. Hayır, bana dönme, ne olur bana dönme. <laughs> Köpek arkanda lan, geri zekalı, ona odaklan. Köpeğe dön. Köpeğe dön.
Boyka yaralamış. Dişiyle aldı ya. Dişiyle havada salladı bir iki defa. <laughs> Yaraladı. Ee, eğer ki yoğun bir talep gelirse Boyka onu havadan havaya fırlatırken ki anını da atacağım. Tabii yoğun bir talep gelirse, istek gelirse Boyka iki üç defa aldı ağzına fırlattı, aldı ağzına fırlattı. Yaralamış hayvanı. Ne yapıyorsun kuzum? Ama çok sert bir hayvan, çok büyük bir hayvan. Ee, geçen seferki gördüğümüz yılandan daha büyük bir yılan. Çok da kalın bir yılan yani. Büyüklüğünden de ziyade çok da kalın bir yılan. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Şunun güzelliği. Aa, Pusat geldi. Pusat yapma. Pusat dur oğlum, sakin ol. Pusat, Pusat hayır hayır. Hayır hayır hayır. Pusat sen dur. Pusat dalıyor çünkü. Şşş. Bak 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 bak. Bak sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol minik kuşum. Sakin ol. Sakin, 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 sakin. Tamam, sakin ol. Dön öbür, öbür tarafa, öbür tarafa dön. Bana dönme. Öbür tarafa dön. Ha, aynen oraya dön. Aynen, ha, aynen. Aynen, aynen, aynen. Aynen. Ha, ha. Ha, aynen. Ha, aynen. Ben seni bir ölçmek istiyorum. Ben seni bir tartmak istiyorum da. Nasıl tartacağım bilmiyorum şuradaki ağırlıktan dolayı. Şşt. Boyka dur. Boyka yine sallayacak. <laughs> Üstüme atarsın lan şerefsiz. Alıp da üstüme fırlatacak diye korkuyorum Boyka'nın. Çünkü az önce şerefsiz havadan havaya uçuruyor vallahi böyle resmen. Bayrak gibi sallıyor. Lan imansız. Lan şerefsiz. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak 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 kudurdu vallahi kudurdu bak. Boyka kudurdu. Boyka kudurdu. <laughs> Şşş. Şşş. Saldır. Hadi oğlum. Kıs kıs kıs. Saldır sen saldır yılancığım. Oğlum atsana biraz kendini, o öyle durma ama hadi. Hadi, hadi ısır. Isır. Oho, ben kaldırıyorum seni ısır diye yavrum ya. Öyle de olmaz ki ama. Hadi al saldır. Kıs, kıs, kıs. Hadi oğlum. Yılan nasıl yılan nasıl kıskılanır ki arkadaşlar? Pıs mı diye. Ha, aferin. Aferin. Saldır oğlum. Saldır oğlum.
<laughs> Şşş. Ağzına bakabilir miyim? Ağzına bakabilir miyim? Ağzını açabilir misin? Ağzını açmanı istiyorum. Bakın bakın. Şunun bakışa baksanıza ya. Yemin ediyorum ya. Hiç. Çubuğu koymuşum ama hiç geri it- itemiyorum böyle var ya. Taş gibi ya. Ha. Bakar mısın nasıl kasmış kendini? Namussuza bak ya. Oy. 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 Hani oğlum? Hani? Hani? Köpüklendi ağzın. Hani oğlum? Namussuz seni. Hadi lan. Hadi ama bu, bu, bu çok uzun sürdü ya. Hadi ama ya. Oo. Sıkıldım ya. Sıkıldım ya. Şunun bir boy ölçümüne bakacağım. Tamam. Tamam. Oraya dön bak, öbür taraftalar. Ne bana dönüyorsun yani? Ne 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 var ne? Ne hemen pıs. O ne yani? He öyle olmaz yani. Öyle anlaşamayız biz. Hemen böyle fıs fıs. Ne ki yani ne? Böyle mi olacak ya yani? Allah Allah. Ben sana bir şey yapmıyorum. Ben sana bir zarar vermiyorum. Ben sadece bakacağım diyorum. Bak köpekler orada arkandan havlıyor. Sen de dönmüşsün bana pıs. Ayıp değil mi ama? Ben boyuna bakacağım sadece. Namussuz ya. Gel. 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 Gel sen onlara bakma kuzum gel. Gel sen onlara bakma gel. Gel. Oo. Oh. Sen onlara bakma. Gel boş ver, boş. Boş ver gel. Gel gel sen onlara bakma. Gel gel paşam gel. Bak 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 oğlum bir dur ya. Ne hemen ağız atıyorsun ibine ya. Ya Allah Allah. Of. Ya bir, bir dakika. Boyka Boyka. Boyka bir sakin ol.